Ben Oğuz'un boyundanım Özüm şahittir benim Ben Orhun'da abideyim Yazım şahittir benim Ben Kürşat'la kale bastım dini İslam uğruna Ben Çörük'le dağ erittim Çözüm şahittir benim Ben ötüken yolcusuyum. Viyana'ya gitmişim. Ben 16 devlet kurup Cihanla harp etmişim. Ben Akdeniz'i göl yapıp oturup seyretmişim. Ben çağ kapatıp çağ açtım. Mazim şahittir benim. Ben bin yıldır buradayım. Bedenim candan kale. Ben altın harflerle yazdım. Şöhretim şandan kale. Ben boğazda düşman boğdum. İspatı çanak kale. Ben 300 bin şehit verdim. Gazim şahittir benim. Ben geçmişte Bilge Kağan Ben beni bildim bileli Bizzat Türk oldu Türk'üm Ben divani Beş bin yıldır söylenir benim Türk'üm Ben üç kıtada at sürdüm İzim şahittir benim